Evet. Evet, bugün Elçilerin İşleri birinci bölümden e, okudum. Önce bir dua edeceğim ve ondan sonra bugünkü e, vaazıma da e, başlayacağım. Evet, sevgili Baba, sevgili Rab, sana şükrediyorum ve bugün senin sözlerin bizlerde egemen olsun. Senin sözlerin bizlere yaşam versin diye dua ediyorum. Yüce isminle, İsa Mesih'in adıyla amin. Evet, hepinize Tanrı'dan esenlik olsun. Hepinizi sevgi ve saygıyla bu pazarda e, selamlıyorum. Birçoğumuz evde, bugün de evdeyiz ama Rab, Rabbin sözü fark etmiyor, nerede olduğumuza bakmıyor. Rabbin sözü bize her zaman e, bize geliyor. Bulunduğumuz yerde eğer Rabbin sözünü duymak istiyorsanız e, kutsal kitabı okumanız da e, yeterli olacaktır. Evet, bu hafta sizlere İsa Mesih'in okuduğumuz gibi İsa Mesih'in göğe alınışından e, bahsetmek istiyorum. İsa Mesih e, otuz yaşında hizmete başladı. otuz üç yaşında İsa Mesih'i e, çarmıha gerdiler. Çarmıhtan üç gün sonra e, mezardan dirildi İsa Mesih. Biz bundan yaklaşık işte kırk kırk beş gün önce yaklaşık e, diriliş bayramını kutladık. İsa Mesih'in ölümden, yani bunu diriliş bayramı olarak ya da Paskalya bayramı olarak da birçoğumuz biliyor. E, okuduk ve İsa Mesih ölümden gerçekten de dirildi. Ve kırk gün boyunca, hani bizim toplumda da bu bilinir, e, bir insanın kırkı, kırkı denir, kırkı çıktı denir. E, yani bu aslında nereden geliyor? Yine Hristiyanlıktan gelen bir, e, bir bilgidir. O zaman İsa Mesih ölümden dirildikten sonra kırk gün boyunca öğrencilerine beş yüzden kişi, fazla kişiye de aynı anda göründü diyor kutsal yazılarda. kırk gün boyunca İsa Mesih ne yaptı? İşte Tanrı'nın egemenliği hakkında biraz önce okuduğumuz bu bölümde olduğu gibi Tanrı'nın egemenliği hakkında konuştu İsa Mesih Rabbimiz e, onun hakkında konuştu. Çünkü zaten daha önceden de İsa Mesih Rabbimiz e, bu, bu konuda bize bildirmişti. Yani ölüp dirileceğini ve kırk gün boyunca e, görüneceğini ve ondan sonra kırk günün sonunda ne oldu? Bu İsa Mesih göğe alındı. Bu hangi günde aslında eğer Diriliş Bayramı, Diriliş Bayramı'na göre bakarsak, yani Batı Kilisesi'nin e, kutladığı Diriliş Bayramı. Çünkü Doğu Kilisesi, Ortodoks Kilisesi haftaya kut, e, bu aslında bunu geçerli onlar için. Çünkü bir hafta fark var bu sene. Takvime göre bu uygulanıyor. E, şimdi o zaman biz geçen Perşembe günü aslında İsa Mesih'in e, göğe alınışını da e, hatırlamış oluyoruz, kutlamış olduk. Yani bir anlamda kırk, kırkıncı gün e, geçen Perşembe günüydü. Ve haftaya da biz Pentikost e, bayramını, Hristiyanların Pentikost bayramını da yani kutlayacağız. Bu Pentikost bayramı da yine ellinci gün Kutsal Ruh'un gelişi. Şimdi o zaman şunu sormamız lazım. İsa Mesih E, nereden geldi ve nereye gitti? Aslında çok basit. E, kutsal kitabı okuyan, biraz bilgisi olan insan bunu şunu bilecektir ki İsa Mesih e, dünyaya doğdu ama aslında onun do- dünyaya doğ- doğması onun göklerden gelmesiydi aynı zamanda. Çünkü onun e, dünyasal bir babası yoktu. Meryem annemizden doğdu İsa Mesih ve göklerden geldi ve tekrar kırkıncı günde, yani işte İsa, İsa Mesih ölümden dirildikten sonra kırk gün boyunca öğrencilerine ve insanlara göründüğünü söylemiştim. Ve kırkıncı gün tekrar e, göğe alındı. Yani bu ne demek oluyor? İsa Mesih göklerden dünyaya geldi iki bin yıl önce ve tekrar e, bulunduğu yere, aslında geldiği yere, özüne geri döndü. Yani şöyle diyebiliriz ona, bir kral düşünün. Bir kral tahtını bıraktı, tahtından vazgeçti, e, dünyaya geldi ve tekrar e, görevini tamamladıktan sonra tekrar tahtına geri döndü. Yani aslında asıl bulunduğu yere, asıl e, sahip olduğu yere, asıl mekanına e, geri dönmüş oldu. İsa Mesih de bir kral olarak, dünyanın gerçek kralı olarak, insanların kralı olarak, çünkü ona dediler ki sen Yahudilerin kralı mısın? Evet, o söylediğiniz gibidir dedi. Yani o aslında sadece Yahudilerin değil ama bütün dünyanın Mesih'i, bütün dünyanın da e, kralı olarak da dünyaya e, gelmiş oldu. Peki bu kral neden dünyaya gelmesi gerekiyordu? E, güzel bir soru, bunu sor- sormamız gerekiyor. Her insan bunu sorması gerekiyor. İsa Mesih neden dünyaya gelmesi gerekiyordu? Çünkü insanların e, kurtuluşa, insanların günahlarından e, kurtuluşa bir kurbana da ihtiyacı vardı. Çünkü aslında İsa Mesih göğe geri gittiğinde, göğe geri alındığında, göğe çıktığında tekrar eski mekana geri döndüğünde bir başkâhin olarak da geri dönmüş oldu. Başkâhin nedir? Başkâhin eski antlaşma zamanında, yani e, Tevrat zamanında e, başkâhin senede bir defa en kutsal yere giriyordu ve herkesin, yani günahı olanların günahlarını bağışlatmak için, hem kendi günahlarını bağışlatması için hem de başkalarının günahlarını bağışlatması için en kutsal mekan, yani tapınağın, tapınağın en kutsal mekanına girip orada e, günah sunusu, yani kendi gün, e, hem kendi günahlarını hem de başkalarının günahlarını bağışlatıyordu. O zaman en kutsal mekanı, yani tapınağın en kutsal mekanına senede bir defa girmesi gerekiyordu. Ama İsa Mesih bir başkâhin olarak düşünün, e, göklere alındığında yine en kutsal yere, yani bulunduğu yere, en kutsal yere de e, çıkmış oldu. Ve bir kez değil, sonsuza dek orada kalacak ama bir kez daha gelecek dünyaya. Onun ikinci gelişi de e, tabii ki olacak. O zaman bekliyoruz İsa Mesih'in tekrar dünyaya, yeryüzüne gelmesini e, bizler e, beklemiş oluyoruz. Çünkü kutsal yazılarda şöyle diyor.
Tek bir Tanrı ve Tanrı ile insanlar arasında tek bir aracı vardır. O da İsa Mesih'tir. Evet, tek tek bir aracı var. Yani günahların bağışlanması için e, tek bir aracı var. O da İsa Mesih'tir. Yani İsa Mesih'in e, insanlara kırk gün boyunca görünmesi, sonra göğe alınması e, ve gökte şu an bizim için aracılık etmesi demektir. Yani şu an insanlar dünyada günah işliyorlar, insanlar mükemmel değiller. Bizler hiçbirimiz mükemmel değiliz. Hepimizin çeşitli günahlarımız var, yanlışlarımız var. Hem yürekte hem eylemde yüreğimizde de günahlar var. O zaman ne zaman bir insan e, tövbe ediyorsa, ne zaman bir insan İsa Mesih'e iman ediyorsa, İsa Mesih onun için göklerde e, aracılık e, etmektedir. Evet, çünkü diyor ki işte bu bir, bir güçtür aslında. Bu insanın gücüyle olan bir şey değildir. Tanrı'nın İsa Mesih aracılığına bize vermiş olduğu bir kudret, bir güçtür. Çünkü ne diyor? E, kutsal yazılarda Paulus, Elçi Paulus bunu söylüyor. Bu kudret Tanrı'nın Mesih'i ölümden diriltirken ve göksel yerlerde sağında oturturken onda sergilediği üstün güçle aynı etkinliktedir. Tanrı onu bütün yönetimlerin, hükümranlıkların, güç ve egemenliklerin yalnız bu çağda değil, gelecek çağda da anılacak bütün adların çok üstüne çıkardı. Yani İsa Mesih'in göğe alınması bir güçtür, bir kudret, bir onurdur. Bize sağlanan, insanlığa sağlanan bir onurdur. Çünkü Tanrı bütün yüceliğinden, bütün e, görkeminden e, vazgeçip e, dünyaya yani gelmiş oldu. Evet, o zaman bu, bu, bu bir e, zaferin kanıtıdır aynı zamanda ve tekrar göğe alınması İsa Mesih'in yeni bir başlangıç demektir aynı zamanda. Çünkü İsa Mesih göğe alınmadan önce kutsal ruhu göndereceğini, öğrencilerin e, Yeruşalim'de beklemeleri gerektiğini e, söyledi onlara, öğrencilerine. Dedi ayrılın, e, Yeruşalim'e gidin ve orada bekleyin. Size göndereceğim kutsal ruhu bekleyin. Ve onlar da gittiler, itaat ettiler ve onlara kutsal ruh gönderildi. Yani İsa Mesih'in göğe alınma nedeni, göğe alınışı aslında hem yeni bir başlangıç Hristiyanlık için, imanlar için hem de e, kilisenin bir, bir anlamda doğum günü olarak da biz görüyoruz. Nasıl bunu görüyoruz? Çünkü İsa Mesih göğe alındı ki kutsal ruhu gönderdi ve kutsal ruhu gönderdiğinde e, kilisenin bir başlangıcı oldu. Yani imanlarda kutsal ruh oldu ve artık İsa Mesih dünyada beden olarak yer almadı ama İsa Mesih imanların bedeninde, vücudunda kutsal ruh aracılığına işler yapmaya başladı ve imanlılara, İsa Mesih'e iman eden herkese kutsal ruhu verdi ki e, her iman eden de Rabbin işlerini aynı şekilde hatta daha da fazlasını e, gerçekleştirsin ve yapsın diye bunu verdi. O zaman ne oluyor? E, bunu İsa Mesih söylemişti. Demişti ki e, Luka yirmi dördüncü yani Elçilerin İşleri kitabını biz okuyoruz. Elçilerin İşleri kitabının birinci bölümünü okuduk. Aslında e, Elçilerin İşleri kitabının yazarı Luka'dır. E, Luka bölümünün son ayetlerini okuduğumuzda, yani Luka İncil'inin son ayetlerini okuduğumuzda yine aynı yazar Luka onlara diyor ki e, yukarıdan gelecek olan güçle donatılana kadar Yeruşalim'de kalmalı, kalın. Yani or, e, Yeruşalim'de kalın ve e, Kutsal Ruh'un gelişini e, bekleyin. Yani Kutsal Ruh'un gelişi çok önemli e, her imanlı için. E, bu iki bin yıl önce e, bir Pentikost gününde gerçekleşti. Haftaya biz e, Pentikost gününde kutlayacağız, e, hatırlayacağız. O zaman ben Pentikost bayramı hakkında da biraz paylaşacağım. E, ama bu, bu hafta İsa Mesih'in göğe alınışını e, sizlere yine anlatıyorum. E, şimdi İsa Mesih göğe alındı ama neden göğe alındı? E, çünkü çok önemli bir konu var burada. Yine e, burada diyor ki İsa Mesih eğer göğe alınmadan önce, yani daha hizmetini sürdürürken İsa Mesih dedi ki eğer gitmezsem, yani aranızdan ayrılmazsam size yardımcıyı gönderemem. Yardımcı kimdir? Yardımcı kutsal ruhtur. Yani kutsal kitapta, İncil'de bir yardımcının geleceğini anlatıyor, geleceğini yazıyor. Ama bu yardımcı bir peygamberden, bir peygamber değil, bir e, kişi, yani bir kişilik, yani o da kutsal ruh. Kutsal ruhun geleceğinden bahsediyor. Belki bazı e, yorumlarda belki duyabilirsiniz. İşte İncil'de bir peygamberin geleceğinden söz ediyor diye duyabilirsiniz. Ama burada kesinlikle bir peygamberden, çünkü ayetlerin devamını ve öncesini okumamız gerekiyor bir şeyi anlamamız için. Sadece bir ayeti okursak eğer bunu yanlış anlayabiliriz. Ama e, İncil'in o ayetlerin devamını okuduğumuzda aslında orada bir e, peygamberden değil ama kutsal ruhtan bahsettiğini İsa Mesih'in, Rabbimizin e, görüyoruz. O zaman bunu neden söyledi İsa Mesih? Çünkü gerçekten de Rab bir e, kutsal ruhu gönderecekti. Kutsal ruh gelecekti imanlar arasına. Ne için gönderecekti? Çünkü e, kutsal ruh imanlara güç verecekti. Ve birinci bölümünü okuduğumuz, birinci bölümün sekizinci ayetini okuduğumuz gibi ama kutsal ruh üzerinize inince güç alacaksınız. Yeruşalim'de bütün Yahudiye